Herkese merhaba, bugün sizlerle Pro Games bilgilendirme videosu çekiyorum. Ee, biliyorsunuz ki, aslında bilmiyorsunuz. Ee, Göktan ayrıldı kanaldan. Ulaş'la kendine çok başka bir kanal açtı. Ee, bu videonun e, başının adının ne olduğunu buldum ben. Ee, neyse. Ee, işte ayrıldı, Ulaş'la kendine yeni kanal kurdu. Bana dedi ki bu kanal sana emanet. Bu ka- şey kanal çok düzensiz falan filan dedi. Ben de tamam dedim. Ve ben tek kişiyle video çekemezdim. Kaldım ortada tek kişi. Ben en iyisi bir arkadaşımı çağırayım dedim yanıma. O da gelsin çekelim dedim. O da kabul etti. İşte adı Ertuğrul.
Merhabalar, ben Ertuğrul.
İşte sizlerle yeni oyunlar falan çekeceğiz. PlayStation, onun gibi şeyler işte, bilgisayar oyunları, PlayStation. Başlayacağız yeni oyunlara ve şimdiden kırk elli saniye oldu. Ee, işte belki Gö- Gökten şu an kanal kurmuşlar. Adını şu an ben de bilmiyorum ne olduğunu. Ama umarım söyler. Biz de abone falan olursunuz. Siz de biz de abone falan oluruz. Ve işte yorum atmayı, abone olmayı ve subscribe, sub, yorum, abone ve likelamayı unutmayın ve hoşça kalın.